Tarihte bugün, Hicri iki yüz otuz iki, on iki imamların on birincisi İmam Hasan Askeri aleyhisselam mübarek doğumuyla dünyayı şereflendirdi. bin dokuz yüz yirmi iki Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile İtilaf Devletleri arasında Mudanya Mütarekesi imzalandı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla başlayan ve yaklaşık üç buçuk yıl süren milli mücadele bu ateşkes antlaşmasıyla fiilen sona erdi. bin dokuz yüz doksan beş Bosna Hersek'te ateşkes ilan edildi. GÜNÜN HADİSİ.
“Kötülükler bir odaya bırakılmış, yalansa o odanın anahtarı kılınmıştır.” Allah'a itaat. Sakın Allah'ın emirleri hakkında kusur etmeyin. Yoksa, yoksa hüsrana uğrayanlardan olursunuz. Allah'ın itaatinden yüz çeviren ve onun velilerinin öğütlerini kabul etmeyen kimse, Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Allah size, kendisine, Resulüne ve Ulu'l-Emr'e itaat etmeyi emretmiştir. Allah, güçsüzlüğünüz ve gafletinizden dolayı size acısın ve işlerinizde size sabır versin. Lütuf ve keremi bol olan Rabbine karşı insanoğlunu aldatan nedir acaba?